Alp'e bir kardeş yapılması gerekiyor. Öz kardeş.
Nerede kaldı bu kız Handan, arasak mı?
Ay, gelir anne, gelir.
Göndermese miydik acaba çocuğu? Kızmasın şimdi gelince.
Fırsat vermedi ki anne. Biz göndermeyelim dedik ama. Ya sen de öyle hemen kuruntu yapma. Alt tarafı bir pizza yiyip gelecekler. Geldi işte. Aydın, geçsene. Feryal nerede?
Feryal? Buraya gelmedi mi?
Hayır, gelmedi.
Aa, hava alacağım diyordu. Belki dolaşmaya çıkmıştır. Alp nerede? Uyuyor mu?
Yok oğlum yok. Babası aldı onu. Pizzacıya gideceklermiş.
Ne yaptınız Gülümser anne? Handan! Nasıl verirsiniz o adama çocuğu?
E, o da babası yani. Yabancıya vermedik ki. Aydın.
Anne, oyun parkında oynayabilirim değil mi?
Tabii canım. Ama çok yorulmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hastaneden yeni çıktın oğlum. Dikkat etmen lazım.
Efendim?
Feryal, neredesin? Hemen eve gel. Ama sakin ol, tamam mı? Hakan Alp'i almış.
Biliyorum. Birlikteyiz. Alp yanımda.
Aha. Öyle mi? Ben sandım ki...
Neyse, dikkatli olun tamam mı? Bir şey olursa da beni ara.
Anne ne olur bir kere kayıp gelsem.
Hayır, önce yemeğini ye ondan sonra.
Ya. Anne ne olur sadece iki kere.
E, biraz önce bir kere demiştin.
Patatesle kola da söyle.
Beni niye aramadın? Oğlum hastanelerde, benim haberim yok.
Bağırma. Eğer normal bir adam olsaydın haberin olurdu. Ha bir de tutmuş utanmadan çocuğu kaçırıyorsun.
Kaçırmama gerek yok. Alacağım oğlumu senden. Asıl sen kendin utan be. Koca peşinde koşturacağına oğluna sahip çıksaydın.
Sen beni kendinle karıştırıyorsun herhalde. Sen zamanında nelerin peşinde koşarken bizi kaybettiğini hatırlıyor musun?
Bırak bunları da bana cevap ver. Oğlumun nesi var ve beni neden aramadın? Biliyordum böyle olacağını. Ama göreceksin. Oğlumu senden alacağım. Ve o zamana kadar da burnu bile kanasa haberim olacak. Anladın mı? Ben onun babasıyım.
Babasıymış. Senin babalık dediğin şey şu kadarcık şeyden fazlası değil.
Eğer o herif yüzünden oğluma bir şey olacak olursa...
Yeter! Çocuk ölüyor, ölüyor.
Ee, gelmedi mi daha?
Söyleriz şimdi oğlum.
Anne niye ağlıyorsun?
Ağlamıyorum. Şey kaçtı, toz kaçtı onun için.
Ben biraz daha kaysam pizza gelene kadar.
Gitme. Gitme, otur burada, tamam mı?